Evet. Muğla Akyaka sahile geldim. Sahilde küçük tekneler var. Böyle. Çok gelişmiş bir yer söyleyemem. Kemer ve Marmaris'i, Ölüdeniz'i görünce buralar aynı Köyceğiz gibi kendi halinde küçük esnaflar var. Ama kadın azmağı buraya bayağı turizme öncelik vermiş. Böyle çok güzel Kastamonu tipi bir apart oteller var. Eski evler. Ya, ağaç evlerden yapılı. Sahil böyle. Balıkçı tekneleri. Fiyatlar uygun. Yani şurada bir saat deniz turu 200 lira. Bu Marmaris olsa 1000 liradır. İyi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Turunuz var düşünürseniz.
Yok, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Evet. Uzun turlar yemekli 300 lira. Ölüdeniz'de 1500, Marmaris'te 1000 lira. Düşün ya, aradaki fark bu yani. Öyle. Böyle ahşap evler var. Ya bunlar genelde apart otel olarak kullanılıyor. Şöyle otel yapmışlar burayı. Bunların birçoğunda apart olarak kullanılıyor. Mesela burada yüzme havuzu var şurada. Apartın önünde. Aileler giriyorlar. Akyaka sahil. Beğendim. Yani tatil seçeneklerimin birine ekleyebilirim burayı. Daha sonraki gelişlerde. Tabii sezon olmadığı için boş sokaklar. Esnaf bekliyor. Kurban Bayramı'nda full doluluk diyorlar. Evet, sokaklar var.
Neredesin? Doğru söyle.
Evet.